Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Podcast dinleye hoş geldiniz. Ben Okay Karacan, MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlere iletiyorum. Şimdi Türkiye e, Arda Güler'i konuşuyor e, ve gündemde iki cümleden biri Arda Güler. Fenerbahçe Arda Güler'le anlaşacak mı? Arda Güler gidecek mi? E, siz bunu dinlerken Arda Güler Fenerbahçe'de kalmış olabilir, Fenerbahçe'den gitmiş olabilir veya e, henüz hiçbir şey belli değildir. E, bundan tamamen bağımsız olarak birkaç cümleyi sizle paylaşmak istiyorum. Kendi ürettiğiniz ürün ne kadar değerli değil mi? Tabii ki gelip burada büyük başarılar elde edenleri de göz ardı edemeyiz. Quaresma'yı, Sneijder'i, Drogba'yı, Van Persie'yi, Hamsi'yi, kulüplerinin, takımlarının, taraftarların e, yıldızı oldular, e, sevgilisi oldular, aşkı oldular. Ama sonuçta sizin ürettiğiniz oyuncular değildi bunlar. Arda Güler sizin en az üretim yaptığınız dönemde ortaya çıkmış bir oyuncu. Yani Türk futbolundan yıldız falan çıkmıyor. Yani bir anlamda bütün Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın gündemine gelecek bir yıldız çıkmıyor. İlk kez böyle bir şey oldu. Çok uzun zamandır ben geçmiş hatırlayamıyorum. Yani geçmişte var mıydı'yı düşünmem, uzun uzun düşünmem lazım. Sergen Yalçın'a doksan altıda West Ham United teklifte bulunmuştu. bin dokuz yüz doksan altıda ben de Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaydım. Sergen'e sordum, West Ham United'da oynamak ister misin? Dedi ki West Ham United Beşiktaş kadar büyük bir kulüp mü? Evet, <laughs> West Ham United Beşiktaş'la kıyaslandığında e, İngiltere'nin en büyük takımı değil ama köklü bir takımı. İngiltere'nin yetiştirici bir takımı, geliştirici bir takımı. Mesela sadece Rio Ferdinand örneğini vereyim. Oradan Manchester United'a gidip, oradan diğer takımlara gidip büyük başarılar elde eden çok futbolcu oldu. Sergen Yalçın doksan altıda West Ham United'a gitmiş olsaydı bugün İngiltere'de Sir olabilirdi. Hakikaten olabilirdi. Ondan sonra hatırlamıyorum. Ee, tabii Emre Belözoğlu var. Emre Belözoğlu gitti. Ee, büyük de başarılar elde etti. O da Türkiye'nin yetiştirdiği bir futbolcuydu. Nihat Kahveci gitti. Büyük başarılar elde etti. İspanya'da gol kralı oluyordu neredeyse. Sociedad gibi takımı bir yerlere taşıdı. Ama hiçbirisi Arda Güler kadar büyük bir e, sansasyon yaratmadı. Çünkü çağımız hızlı informasyon çağı ve yaptığınız her şey karşılığını buluyor. Şimdi Emre Mor'un Antalya'da bir milli maçtaki çıkışını hatırlıyorum. Muazzam bir futbol oynamıştı. Ee, o dönem Twitter'da iki bin mi iki bin beş yüz mü takipçisi vardı. Birden yüz binlere çıktı. Geleceğin yıldızı deniliyordu. Olmadı, ilerleyemedi. Avrupa'ya gitti. Ee, Avrupa'da da ilerleyemedi. Çünkü hem menajersel olarak hem yetişme tarzı olarak bir problemi vardı. Zaten Emre Mor da Türkiye'nin yetiştirdiği bir oyuncu değildi. Ama Arda Güler'in olayı farklı. Arda Güler aslında şu sorunla karşı karşıya. Altınordu Kulübü Başkanı Altınordu Metin Oktay Torbalı tesislerine oyuncuların daha güçlü olabilmesi için özel bir güç merkezi, aletli bir güç merkezi kurduruyor. Yine para harcıyor. Zaten tesiste yok yok. Ama bir de bunu koyduruyor. Neden biliyor musunuz? Almanya'ya transfer olan Burak İnce e, Almanya'da tekniğiyle dikkat çekti. Ama gücü tam anlamıyla ölçülemedi. Yani Almanlardan bir geri dönüş oldu. Dedi ki güç sorunu yaşıyor bu oyuncu. Güç, güçle ilgili bir sorunu var. Daha önce de benzer feedbackler aldığı için, geri dönüşler aldığı için güçlendirmeye çalışıyor artık oyuncu. Güçlü yapmaya çalışıyor. Yani tekniğinin çok iyi olmasından ziyade güçlü de olması lazım sporcunun. İşte Arda Güler'e ihtiyaç olan bu. Avrupa'ya giderse güç çalışmalarını daha bilimsel yapacak. Türkiye'de Fenerbahçe onu Gençler Birliği'nden alıp geliştirmiş, buraya getirmiş bir takım. Fenerbahçe bunu yapabilir mi? Fenerbahçe yapsa bile ligin yapısı itibariyle kendisini gücü doğru kullanma konusunda, istikrarlı kullanma konusunda geliştirebilir mi? Zor. Güce ihtiyaç duyar mı? Zor. Eh, Türk milli takımının da Avrupa'daki başarısızlıkları da dünyadaki de bir parça öyle oluyor. Güç, güç. Özetle Almanya'ya giderse, Hollanda'ya giderse e, hem oynayıp hem güçlü olacaktır. İspanya'ya giderse aynı şekilde. İngiltere'ye giderse onun şov yönüne bakacaklardır. Ben Arda'nın kendisini bu kadar teknik ve zeki bir oyuncuyken güçlendirecek bir seçim yapmasını e, isterim ve e, öneririm. Ben küçükken <laughs> bayramda bütün akrabalar, eş, dost bizim eve misafirliğe gelirdi. Bilirsiniz bu misafirlikler anneler için büyük önem taşır. Misafirler geldiğinde evde her şey mükemmel olmalıdır. Bu yüzden evde top oynayıp ortalığı dağıtma tehlikesi olan haşarı çocuklar misafirler gelene kadar evden uzaklaştırma alırlar. Ben de küçükken futbolla çok haşır neşir olduğum için misafirler gelene kadar dışarıda arkadaşlarımla top oynardım mesela. Yani aslında ayak altından çekilirdim. Misafirlerin gelmesine yakın eve gelir, duşumu alıp doğruca bayramlıklarımı giyer ve ev ahalisiyle birlikte misafirleri beklerdim. Onlar gelince de hal hatır sorulur. Ardından beklenen an gelir ve sofraya geçip annemin yaptığı yemekler yenirdi. Bayramları ne kadar sevsem de annemin o güzel sofraları hazırlamak için ne kadar uğraştığını anlatsam say say bitiremem. E o zaman teknoloji de bu kadar gelişmiş değildi. Şimdi annelerin işini kolaylaştıran dijital fırınlar, airfryer'lar, kahve makineleri, blenderlar var. Hatta neden sadece annelerin işini kolaylaştırsın bu ürünler diyebilirim. Babaların da kullanabileceği kadar pratikler. Yani anlayacağınız bu bayram son model teknolojilerle hayatımızı kolaylaştırmanın tam zamanı. Bunun için de başvuracağımız yer tabii ki elektroniğin uzman adresi MediaMarkt. Ben hızlıca evimden ürünlere bir göz atmak istiyorum derseniz de MediaMarkt nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Bayramda ihtiyaçlar sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Şimdiden herkese iyi bayramlar dilerim. MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlere iletmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.